Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün soğuk, karlı bir Ankara gününden sizlerle beraberiz. Dışarıda çekim yapacaktım ancak maalesef hava şartları buna elverişli değil. Biz de şu anda showroom'un içerisindeyiz. Citroen Ata'dayız. Buradan kendilerine tekrardan teşekkürlerimi sunuyorum. C-Elysee inceleyeceğim sizlere. Neden filolar, neden şirketler bu otomobile hücum ediyor? Sizlere bunları tek tek anlatacağım. Ancak otomobilimize geçmeden önce lütfen kanalıma bir abone olup videoyu da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Daha fazla konuşmayayım. C-Elysee ile beraberiz. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Öncelikle sizlere anahtarını göstermek istiyorum. Şöyle netleyeyim. Şık güzel bir anahtarı var. Arabanın tasarımına da açıkçası uyduğunu söyleyebilirim. Evet, Citroen c-elysee. Güzel bir otomobil. Tasarım olarak da hoşuma giden bir otomobil olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Tabii ki PSA grubundaki kardeşi olan Peugeot'un 301 ile birebir aynı platformu paylaşan, hemen hemen her teknolojisi ile de aynı olan bir otomobilden bahsediyoruz. Ancak eminim ki herkese de böyle geliyordur. Bana da öyle geliyor. Sanki Citroen'in C-Elysee'si biraz daha yakışıklı durduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ön tarafta gündüz farlarımız var. Tabii ki bu makyajlı bir C-Elysee'den bahsediyoruz. Ön tarafta led farlarımız var. Aşağıda sislerimiz bulunuyor ve halojen içleri karartılmış güzel bir far grubumuz var. Makyajdan önce bunların içleri karartmalı değildi. Şu an gerçekten çok hoş duruyor. Burada bir ızgaramız var. Çok güzel panjur yanık ancak ızgara kapalı gibi gözüküyor. Kapalı. Burası kapalı arkadaşlar. Buralar açık. Hava girişlerini buradan alıyor. Feel, Live ve Shine olmak üzere 3 paketle beraber alabiliyorsunuz arkadaşlar bu otomobili. Shine üzerine bir Shine Pack olan bir versiyon da var. Onda da hafiften jantlarınız farklı geliyor. Böyle biraz daha yakışıklı duruyor açıkçası. Bakın hatta arkada C5 Aircross var. Ondaki jantlara benzeyen bir jant kombinasyonuyla beraber alabiliyorsunuz. Ancak bu otomobilimiz Shine versiyonu. Aslına bakarsanız ülkemizde farklı motor seçenekleriyle geldi. 1.2 VTI olsun, 1.2 normali olsun, 1.6 dizeli, 1.6 Blue HD'si. Daha sonra gelen bu yenilikçi motor 1.5 Blue HD'yi. Bunlar 100 beygir arkadaşlar, 250 Nm tork olarak geliyor. Gerçekten güzel yürüten bir makina. Eski nesillerinde 1.6 litrelik 92 beygirlik bir dizel ünite vardı. Onlar da güzel yürüyordu. Daha sonra 1.6 litrelik 100 beygirlik 254 Nm tork üreten motor da geldi. Ancak şu anda halihazırda sunulan dizel ünitesi bu arkadaşlar. 1.5 dizel 100 beygirlik ünite. Gerçekten otomobili harika yürütüyor. Çünkü ağırlık olarak düşük bir otomobil. Uzunluk olarak da zaten B segmenti bir sedan. C segmenti uzunluklarını bu otomobilde göremezsiniz arkadaşlar. Ancak B segmenti sedan olarak gerçekten güzel şeyler sunabilen bir otomobilden bahsediyoruz. Ön tasarım aslına bakarsanız biraz kızgın. Şu yenilenen, yani makyajla beraber ki bu sis gruplar otomobil böyle sert göstermiş. Şöyle görebilirsiniz. Biraz da yan platforma bakalım şöyle. 16 inç jantlarımız var burada. Ben size onları göstereyim. 195 55 16'larla beraber gelmiş ve Continental Premium kontaklarla beraber geliyor. Çok güzel bir lastik. Ben gerçekten beğeniyorum. Ancak makyajla beraber şu sinyalleri keşke aynadan alsalardı. Daha güzel olurdu. Benim onlar daha çok hoşuma gidiyor. Yan tasarımdan baktığınızda buradaki krom çıtalar otomobili biraz daha premium hissettirmiş. Çünkü B segment sedandan bahsediyorsunuz ancak içerisindeki sunulan detaylarla gerçekten dolu bir otomobil. Hoşunuza giden albenisi olan bir otomobilden bahsediyoruz ve çoğu şeyle çok mantıklı. Mesela çok az yakabiliyor. Parçası çok ucuz. Gerektiğinde size her şekilde hacim sunabiliyor. Ben zaten buna çok şaşırıyorum. Mühendisler bu otomobilleri nasıl tasarlıyorlar? 4450 mm'lik bir uzunluğa sahip bu otomobil arkadaşlar. Baktığınızda küçük bir otomobil. Yani bir sedan olarak gerçekten kısa ancak içerisine oturuyorsunuz, hiçbir şekilde bir absürt bir olayla karşılaşmıyorsunuz. Ne diz mesafesi, ne baş mesafesi, ne bagaj. 506 litrelik bir bagaj hacmi var. Gerçekten ciddi bir değer bu. B segment sedanlarda bunu görmeniz açıkçası pek mümkün değil. Ancak bu otomobil bunları size sunabiliyor. Şimdi biraz kapı hissiyatlarından bahsedelim. Şu anda yaklaşık bir haftadır bir tane Golf kullanıyorum arkadaşlar. Golf'ü kapatırken tık sesi var. Hiç hoşuma gitmiyor. O büyük ihtimalle o arabadan kaynaklı ancak şu anda bu otomobilin kapanma hissiyatlarını gerçekten çok beğendim. Daha zaten öpücükleri yeni. Daha otomobil 3 kilometrede. Sıfır bir otomobil. Ben size şöyle ışıklarını da kapatayım daha fazla ötmesin. Evet, kapılardan falan bahsedeceğiz ancak şu arka tasarıma bir gelelim. Arka tasarıma şöyle bir bakar mısınız? Makyajla beraber stoplarımız değişti. Stopların tasarımı değişti. Stop aynı ancak içerisindeki ışıklandırma panellerinin tasarımı değişti. Bagaj kapağını buradan açamıyorsunuz arkadaşlar. Böyle kumanda vasıtasıyla açabiliyorsunuz. 506 litre. Gerçekten kayda değer bir değer. B segmenti sedan ve maalesef maliyetlerden kaçınmak için bakın buralarda bir eşiklerimiz yok. Keşke plastik eşik olsaydı daha güzel olurdu. Çünkü bagajlarınızı yüklerken maalesef ki sürtmeler yaşıyorsunuz. Burada yazlık paspaslarıyla da beraber alabiliyorsunuz. Kenarları düz, gerçekten hoşuma gitti. Sadece şurada şöyle farklı farklı çıkıntılar var. Şu kapılar kaplı değil. Buralar kaplı değil. Tabii ki bunları her şeyi maliyetten kaçınmak için. Park sensörlerimiz güzel. İçeri gömülü gelmiş. Feel paketten itibaren geldiğini biliyorum park sensörlerinde. Bagaj kapağını kapatalım. Kapanma hissiyatı çok güzel. Tok bir hissiyatı var. Arkadan bir daha şöyle görün. Tasarım güzel. Gerçekten benim hoşuma gidiyor. Şimdi ön tarafa bakalım. Çünkü ön tarafta güzel oyuncaklar var. Ben öncelikle şu kapıları bir göstermek istiyorum size. Her taraf tabii ki sert plastik. Ancak böyle shine pakete özgü çok güzel farklı bir malzememiz var. Alüminyum değil, böyle krom değil, satin krom değil, farklı bir malzeme var. Rengi de çok güzel. Şöyle ben oraya netleyeyim.
Hoşuma gitti. Krom kapı açma mandallarımız var. Bu da güzel. Ya biraz daha böyle renkli olsaydı açıkçası daha çok hoşunuza gidebilirdi. Çünkü malzemeler sert ve çok da kaliteli hissettirmiyor açıkçası. Şurada bir gözünüz var. Arkaya doğru da gidiyor. Ama çok kullanışlı gibi gelmedi açıkçası bana. Şimdi biraz içeriye doğru oturalım. İçeri oturduğumuzda tabii ki ilk başta direksiyon sizin dikkatinizi çekiyor. Çünkü gerçekten derisi kaliteli olan bir malzemeden bahsediyoruz. Tabii ki Shine paketle beraber geliyor. Boş paketlerinde maalesef böyle kaliteli bir deriyle karşılaşamıyorsunuz. Hatta deri bile gelmiyor. Ancak bu malzeme hoşuma gitti. Evet, enerji tasarruf modu aktif arkadaşlar. Maalesef araç showroom'da olduğu için sizlere maalesef ki otomobilin tüm detaylarını gösteremiyorum. Bakın enerji tasarruf modu aktif olarak gösteriliyor. Hatta şuradan burada dokunmatik bir ekranımız var. Bu Shine pakette geliyor, hemen kendisini kapatıyor arkadaşlar ve otomobilin kontağını açtığınızda bu aydınlatmaları, evet, ancak şu an yakabildim. Arka tarafta da bir aydınlatma var. Bu da güzel bir detaydır. Öncelikle güneşliklere bakmak istiyorum. Evet, güneşlik yok. Yani bir ayna yok ve ışıklandırma da burada bulunmuyor. Ancak Shine paketin güzelliği, burada bir tane dijital klimamız var. Bakın bu çok güzel bir detaydır. Sol tarafta far yükseklik alçaklık ayarını ayarlayabildiğiniz ve bagajı açabildiğiniz butonlar bulunuyor. Aynı zamanda ESP'yi de kapatabiliyorsunuz. Buradan da elektrikli aynaları ayarlayabildiğiniz butonlar burada bulunuyor. Bakın. Bu biraz yani sanki şuralarda olsa daha güzel olurdu. Çünkü orası biraz yani ergonomi bakımından iyi değil. Çok uzakta kalmış. Ancak görüş açısı güzel. Benim hoşuma gitti. Şu an biraz yüksekte oturuyorum size çekim alabilmek için ancak. Yukarılar tamamen sert plastik. Tabi böyle bir otomobilde yumuşak plastik beklememelisiniz arkadaşlar. Ancak şu malzemeler otomobilin içini biraz açmış. Bu otomobilin eski versiyonlarının böyle Shine donanımlarında çok güzel bu kapıların falan bembeyaz olduğu bir versiyonda alabiliyordunuz. Onlar da güzel duruyordu açıkçası. Direksiyon ilk başta size biraz kaba gelebilir ancak daha sonra alışıyorsunuz. Gerçekten hoş durabilen bir direksiyondan bahsediyoruz. Gösterge panellerinin ışıklarını açamıyorum maalesef. Şu anda böyle idare edeceğiz arkadaşlar. 220 kadranlı ancak 200 yazılı bir kadranımız var. Kadranlar güzel, üçlü formu var ve kadranların şu detayı çok güzel. Hoşuma gitti. Orta tarafta yol bilgisayarı var. Tabii ki ancak şu anda biz onları göremiyoruz arkadaşlar maalesef. Araba transport modunda. Kapıları kilitleyebildiğiniz buradan iki tane kısa yolu olan menü ve SRC olarak buradan da manuel bir şekilde ses açıp kapatabildiğiniz buton var ancak maalesef dediğim gibi transport modunda bunlara erişemiyoruz. Sol tarafta şöyle silecek kolumuz var ve aynı zamanda aşağı tarafında bakın hız sabitleme var. Güzel bir detay. Burada tuşlarımız var mı? Evet. Buradan da evet ses açma butonu ve telefonu açabildiğiniz butonlar burada bulunuyor. Şuradan da sileceği ayarlayabiliyorsunuz. Evet, ne bir arkadaşlar far sensörü ne bir yağmur sensörü bu otomobilde bulunmuyor maalesef. Orta panel güzel. Benim hoşuma gidiyor. Yani hatta size şöyle gösterebilirim. Burada bir tane küllük, bardaklık olarak kullanabildiğiniz detay var ve bir tane bardaklık var. Çünkü genel anlamıyla şirket otomobili olarak kullanıldığını başta da söylemiştik. Buraya bir tane bardağınız çok güzel sığıyor ve ben bu otomobili kullanmıştım. Buraya çok güzel teneke kutular rahatlıkla sığıyor ve hiçbir şekilde böyle kaymıyor. Cam açma modüllerimiz burada. Keşke artık bunlar kapıya gelseydi. Maalesef gelmedi. Vites topuzu değişmiş. Vites topuzu açıkçası ilk başta hoşunuza gidiyor. Ancak oturduğunuzda böyle tam bir elime oturmuyor.
6 ileri artık 1.5 dizel motorla, bu güzel. Geçişleri harika ancak şöyle çok güzel oturuyor bakın. Ama böyle sanki biraz hani kare tasarım ama yavaş yavaş buna da alışırız arkadaşlar. Burada bir tane el frenimiz var. Tabii ki manuel, elektrik desteği yok. Kol dayanağınız var. Bu güzel. Tabii ki Shine paketle beraber yine bunu alabiliyorsunuz ve bunun içi açılıyor bakın. Küçük, altında bir pedi var, güzel. Yükseklik ayarlama detayı yok. Keşke olsaydı daha güzel olurdu. Yukarısı deri ama hoşuma gitti. Aşağı tarafa geldiğimizde bir tane USB girişimiz. Evet bakın bu hoş. Bir USB girişimiz, bir tane de çakmaklığımız bulunuyor. Koltukların yanal destekleri maalesef çok çok iyi değiller arkadaşlar. Siz de zaten çok iyi performans beklememelisiniz bu sınıftaki bir otomobilden. Aynamız küçük ama arka camın tamamını görebiliyorum. Işıklandırma dediğim gibi burada var. Bluetooth telefon özelliği olduğu için buradaki konuşma sesini ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi ön koltuğu kendime göre ayarlayayım. Bakalım arka tarafta nasılız. Arka tasarıma doğru geliyorum. Burada bir tane böyle camımız yok. Plastik aksam kullanılmış. Tabii ki önlerin kapı hissiyatı arkalardan çok çok daha iyi. Sanki mandalı biraz boş hissettiriyor ama kapılar hoş. Bakın şunlar daha hiç yenmemiş. Hoşunuza gidiyor. Tabii ki buralarda oldukça fazla gövde rengini görebildiğiniz detaylar bulunuyor. Arka kapıda ön kapıyla hemen hemen aynı arkadaşlar. Pek bir özelliği yok. Ama keşke burada bir saklama alanı olsaydı güzel olurdu. Her taraf sert plastik. Şurada şöyle bir krom detayları olsa ki yani Shine pakette bunları bekliyorum açıkçası. Ancak krom bir kapı açma mandalımız bulunuyor. Koltuklarımız dümdüz. Bir tane bakın 3 kafalık güzel bir detay. Hoşuma gitti. Arka tarafta da ses sistemleri, hoparlörler bulunuyor arkadaşlar. 3 kafalının olması güzel bir detay. 60'a 40 oranında da bu koltukları yatırabiliyorsunuz. Orta tarafta ancak bir kol dayanağınız bulunmuyor. Arka tasarım böyle. Ufak bir şaft tüneli var. Çok büyük değil. Ben şöyle sizler için bir oturayım. Bakın airbag var. Airbag kutusu da burada bulunuyor. Evet, dışarıda anlattım ya. Gerçekten garibime giden bir detay arkadaşlar. Bakar mısınız? Yani ön koltuk bana göre ayarlı. Ben 1.78 boyundayım. Ama arkadaki şu rahatlığa bakar mısınız? 5 parmağımı geçiyor. Yani inanılır gibi değil. Mühendisler bunu bir şekilde halledebiliyor. Ve ben hep şaşırıyorum. Baş mesafesi de bu şekilde. Şapkam var. Şu an 1-2 santim. Ya bir parmak var. Şapkayı da çıkardım mı iki parmak olabilir. Yine de rahat. Ama tabii ki böyle oturmayacaksınız. Bakın yayılıyorum. Şu an çok rahat. Koltuklar biraz dik geliyor. Evet. Hatta ben size şöyle koltukları biraz göstereyim. Kapıya göre biraz dikler. Koltukların hamuru yumuşacık. Ama sanki uzun yıllarda böyle çabucak bırakacakmış malzeme gibi gözüküyor. İki tane camlarımızı açabildiğimiz butonlar da burada bulunuyor. Yukarı tarafta çok büyük şeyler yok. Şurada bir tane aydınlatmamız var. Ya bunu beğenmiyorum. Neden beğenmiyorum? Çünkü bakar mısınız? Ortadaki oturanın tam kafasına denk geliyor. Yani aydınlatma sağlanmayacak burada.
Arkada dik oturduğumda kafam, gözümün hizasında tam olarak ön tarafı böyle görüyorsunuz. Çok hafiften bir yukarıda oturuyorsunuz ama tam bir tiyatro havası yok burada. Arkada bir tane gözümüz bulunuyor. Havalandırma falan tabii ki bu segmentte beklememek gerek. Evet, iç dış bakın çocuk kilidi de burada bulunuyor. Bunu da gördünüz. Kapımızı kapattık. Şöyle dışarıdan bir daha inceleyelim c-Elysee'yi. Ya c-elysee evet çok filo otomobil olarak kullanılıyor dedik ancak aileler de fazlaca alıp kullanıyor. Yani şimdi bu otomobil alınıyor, 2-3 yıl boyunca filoda koşturuluyor, 150 bin 200 bin kilometre yapıyor. Daha sonra ya aile kullanımları için de oldukça fazla kullanılıyor. Çünkü motoru çok sorunsuz, uzun yıllar hitap edebiliyor. Az yakabilen bir motor, gerektiğinde de ciddi şekilde yürüyebiliyor makine. Böyle baktığınızda her şeyle c-elysee mantıklı bir otomobil gibi geliyor sizlere ki fiyatları da çok uygun arkadaşlar. Hatta ben sizlere fiyatlarını hemen buraya koyuyorum. Hep beraber c-Elysee'nin fiyatlarına bakalım arkadaşlar. Şöyle size telefondan göstereyim. Şu anda tek paket ve tek motor seçeneğiyle beraber satıldığını görüyorum. Ancak tabii ki geldiğinizde bayiden de elinde kalan otomobilleri sorabilirsiniz. 1.5 dizel Shine 2021 tavsiye edilen anahtar teslim fiyatı 197 bin lira arkadaşlar. Opsiyonlara tıklayalım bakalım opsiyonlarda neler var. Life Feel Shine. Evet, buradan ayarlayabiliyorsunuz. Arka koltuk kafalıkları 1300 liraymış. Bakın o demek ki opsiyonmuş. Göstermiştim ya size. Evet, olay böyle. 197 bin liraya bu otomobile sahip olabiliyorsunuz. Baktığınızda fazla mı fazla. Yani bir B segment sedandan bahsediyoruz. Ancak şöyle bir olay var. Ülkemizde artık bu para fazla değil bu otomobile. Neden değil? Çünkü gerçekten güzel bir ünite var burada motor olarak. Sorunsuz, az yakabilen bir ünite. Ancak içerisindeki sunduklarıyla bir C segmenti alamıyorsunuz bu paralara. Bomboş bir 1.3 TC Megane alabiliyorsunuz. Bakın direkt mesela örneğini vermiş olayım sizlere. Aynı paraya bir Megane alabilirsiniz boş paket. Evet, o da mantıklı seçenek ancak maalesef dizel olunca, yıl 2021 olunca fiyatlar buralara kadar çıktı arkadaşlar. Her şeyle sizlere anlatmaya çalıştım. Güzel bir otomobil. Yani benim çok sevdiğim bir otomobil. Kendim binek olarak mesela biz üniversiteye gidip gelirken çok kullanmak istediğim bir otomobildi. Ancak dizel olduğu için bakımları bizim için biraz ağır gelecekti. Ama genel anlamıyla güzel bir otomobil olduğunu söyleyebilirim. İnşallah beğenmişsinizdir. Faydalı bir içerik olduğunu düşünüyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. İyi günler diliyorum. Motor kısmında sizlere göstermek istiyorum. 1.5 dizel ünite. Bildiğiniz üzere PSA grubunun hemen hemen her otomobilinde artık 1.5 dizel 130 beygirlik üniteye rastlayabilirsiniz. Mesela C5 Aircross onu çekmiştik. Ona da şuradan ulaşabilirsiniz. Sürüş videolarında hepsini tek tek gelecek arkadaşlar. Bu otomobillerin sürüşlerini de gerçekleştireceğiz. Tekrardan Citroen Ata'ya teşekkürlerimizi sunuyoruz. Turbosu küçük bir 1.5 dizel ünite. Yani motor aynı, 4 silindirli ancak turbosu küçük. Yani bastığı basınç barı küçük arkadaşlar. Büyük turbo takarak aynı turbo değerlerine ulaşabilirsiniz. Tabii ki tam detaylı bilmiyorum. Belki bunun intercooler'ı, soğutucusu hepsi farklı olabilir. Ancak tam detaylı bilgim yok. Ancak motor bloğunun aynı olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Kaputta tabii ki bir yalıtım yok. Bunları beklemezsiniz. Ancak şuraların kaplı olması hoşuma gitti. Şurada bir keçe var.
Bir kaput yok. Yani bir plastik malzeme yok. Motor kapağı. Ancak şöyle bir yalıtım malzemesi var. Hoş. Her şey kapalı kapalı yine de güzel duruyor. Bakın şurada bir boşluğunuz var. Evet, bakar mısınız motor ayaklarına? Motor kulaklarına. Evet, farklı malzemeyle sabitlenmiş. Bakar mısınız? Evet, böyleydi.